Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimizdeki malzemelerle bir oyun hamuru yapacağız. İsterseniz malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Yarım çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay bardağı su, 1 çay bardağı un. Malzemelerimizi karıştırmak için geniş bir tava, kaşık. Malzemelerimizi tavamıza döküyoruz. Koyuyoruz arkadaşlar. Azıcık dibinde. Arkadaşlar suyu da ekliyoruz. Şimdi sıvı yağımızı ekliyoruz. Sirkemizi ekliyoruz. Ve tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Arkadaşlar evdeki bir büyüğümüzün yardımıyla kısık ateşte pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, biz de gıda boyası olmadığı için vişne kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 dakika boyunca kısık ateşte bekletiyoruz. Karıştırıyoruz. Soğuması için bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar soğuduktan sonra bu şekilde yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, oyun hamuru çok güzel. Aldığımız güzel ve kaliteli oyun hamurları gibi tek farkı var, o da bu daha sağlıklı, içinde ne olduğunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir çöp adam çizeceğim. Ay çizeceğim diyorum, yapacağım.
Dur. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir çöp adam yaptım. Gül böreği yaptım. Sulu köfte yaptım. Spagetti yaptım. İstiridye yaptım. Nohut yaptım. Nohut yemeği yaptım. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın ve videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın.